Dostlarım merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Videoya geçmeden kısa bir konuşma yapacağım. Kankiler kanalımız yeni. Bu kanala abone olursanız ki olmanız lazım, çok önemli ve bu videoya like atarsanız çok sevinirim. Normalde her 5000'de bir çekiliş yapacaktık. Bu yeni kanala özel ilk 1000 takipçide bir çekiliş yapacağım. Ondan sonra 5000, 10.000, 15.000 bunlarda hep bir çekiliş yapacağız. Bu kanalımız yeni, tanıyanlar varsa artık yeni görenler varsa keşfetten gelen falan neyse. Abone olursanız çok sevinirim. Like atmayı da unutmayın. Videoya geçelim. Dostlarım merhabalar, hepiniz yeni bir Natalia öğretici videosuna hoş geldiniz. Bu kanala Natalia öğretici istemişsiniz. Bu kanala sadece Natalia ve Moskova atacağım biliyorsunuz. Onları globale kasıyorum bu sezon. Siz de bu süreçte bana destek olursanız çok sevinirim. Like atıp abone olarak. Neyse. Natalia öğretici hemen bahsedeyim. Şöyle kısaca bahsedeceğim buradan. Oyun içinde daha iyi anlarsınız. Bundan sonra güzel bir oyunumuz var. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi kankiler, pasifimiz şöyle ota girdikten sonra 2 saniye sonra görünmez oluyor. Şöyle bir temel saldırıya bastığımızda şöyle bir alanı var. Buna bastığımızda rakibin arkasına atılır, kritik vuruyor. Pasifimiz bu. Q skilline gelecek olursak şöyle boşa attığınızda bir kere, rakibe minyonu ormana attığınızda iki kere kayabiliyorsunuz. W'miz rakibe slow veriyor ve siz temel saldırı almıyorsunuz. İşte ADC'lerin düz vuruşları, ne bileyim Aldous'un Q'su gibi. Onlardan hasar almıyorsunuz. Ultimize gelecek olursak hani ottayken 2 saniyede görünmez oluyoruz. Ultiye bastığımızdan görünmez olabiliyoruz ve 2 stack birikiyor. Bakın şu ultiye iyi bakın, orada küçük bir ışık var. O bir kere dolduğunda bir stack, bir daha dolduğunda 2 stack, 3 olmuyor. Kullandığınızda tekrar 2'yi dolmak için başa sarıyor kendini. Skill'lerimiz bu şekilde. Şimdi başka bir şey var mıydı? Yoktu. Şeyi söyleyeyim. Şöyle rakibe ünlem veriyoruz şu halkanın içine girdiği zaman. Rakip de sizi kısa bir süre gördüğünde sizi görebiliyor. Yani şu ünlem üzerinde kısa bir süre olduğu zaman rakip sizi görebiliyor. Şimdi çarımızın kombosundan bahsedeceğim. Normalde çarımızın kombosu bu. Ben size şimdi yavaş bir şekilde anlatacağım. Görünmezsin. Düz vuruş attın. Q attın. Ulti bastın. Düz vuruş attın. Q attın. Rakibin koşu yoluna W koydun. İnfazı da o ara sallarsın artık. Attın. Çarımızın kombosu bu. Ama ekstra işte karşıda kaçma skill'li olan şampiyonlar var. Ling, Fanny. Direkt ulti W. Yapacak bir şey yok. Adam kaçarsa kaçar. Oyun sonu tekleme ihtimali çok yüksek ama. Ondan başka ne bileyim karşında ADC olur. Geldin Q attın. Koşu yoluna W koydun vur. Zaten kaçamıyor. Layla, Mia, Hanabi. Onlar kaçamıyor. Ama Moskova gibi şampiyonlara ilk gösterdiğim komboyu yapın ki Q atmadan tekleyebilin. Çarımızın başka bir olayı yok zaten. Bu build'e gelecek olursak şöyle hemen altına ekleyelim. Evet.
Genel olarak dolaşım yapılıyor ve rakibi darlanıyor. Mantıklı. XP'de çok tercih edilmiyor. Tercih edilse de oyun başı güçlü, oyun sonu birazcık düşebiliyor. Savaşçılara karşı ama yine de güçlü. Ayakkabımızı buna alıyoruz. Karşıda çok stun varsa ona göre savunma, fiziksel veya büyü direnci alabilirsiniz. İtemimiz genel olarak bunlar kankiler. Şu son item birazcık değişebilir. Karşıya göre ölümsüzlük olabilir. Herhangi bir savunma olabilir. Ama genel olarak ana itemlerimiz bunlar. Başka da bir şey yok zaten. Hemen videoya geçelim. Like atın. Tekrardan merhabalar. Dolaşım nata yapacağım kankiler. Piklerimizi şöyle de göstereyim sizlere. Saflığı iyi ve birazcık sıkıntı. Ama çok da dert değil. Moskova yapışırım. Bakalım. O lane'den çıkmam büyük ihtimal. Şimdi mekanikleri falan daha iyi anlarsınız zaten oynarken. Diyelim başlayalım. Şurada bir haber gördüm. Onu bir alayım mı? Ah be. Oğlum Q basamadım lan. Q infaz yapmıştım. Neyse. Şöyle free bir <laughs> mavimizi alalım abi. Üf. Üf. Neyse bir level bu. Oturamaz kafamıza. Hey hey. Çok güzel başlangıç. Ne haber? <laughs> Şurada base atabilir miyim? Beni bir salacak mısınız? Salmayacaklar büyük ihtimal. Güzel. Gidiyoruz. Tank yaparken kankiler. Ya tank değil de dolaşım yaparken ayakkabıyı erken bitiriyorum. Seri seri sağa sola. Yukarı aşağı. Aha, güzel sapladı. Gidebilmek adına. Şimdi onu bir tur daha düşürebilirim. Gel bakayım sen. Güzel. Bir tur da Moskova'yı düşürürsem tatlı olabilir. Geliyorum. 4 olsam iyiydi ama. Saber Reis buralarda mısın? Önce bir sana bakalım. Yoksun. Geliyorum. Saldır kardeş. Saldır kardeş. Nerede kardeş? Şöyle bir tane vuralım. Ünlemini kafamıza koyalım ki açılmasın. Sen de o farmı itme ki kankam, adam farm kaçırsın. Ne anladık şimdi? Franco geliyor, çık geri. Hemen saf olmayan Yve'ye bir tur daha oynayabilirim ama nerede? Hı.
Güzel. Bu 3 level lan oğlum. Karşı ormancıdan önce 4 oldum ya. Üzüldüm şimdi bak. Nereye gideceğim? Zınk. Ölmedi mi? Abi Saber'in canı dip kaldı ya. Sal beni. Saber nereye gidiyorsun? Tamam kesemez bu. Şuradan bir base. Güzel. Oy. Vurma. Bırak beni, beni bırak. Beni bir sal. Atalım base'imizi hemen. Moskov'u kesemedik. Moskov'u bir tur oynamam lazım. Hop. Gidelim, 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 gidelim. Ormancıyı bayağı bir düşürdük şu an. Temizinden abi. Çarımız basit. Granger duvar dibi oynarsan öperler kardeşim. Öyle oyun oynanmaz. Gel bakalım. Yapacak bir şey yok. O niye orada? Tamam. Base'e gitti demek ki. Geliyorum, oynayabiliriz. Ultim yok ama. Atmadı lan ultisini. Güzel. Bunu da kesebilirdik ama. Böyle durumlarda salmamayı tercih ediyorum ama bakalım. Ya abi. Nasıl yetmez ya hasar? Franco'nun da maşallah gözü bende. Şurada base atalım. Her zaman base'leri sessiz sedasız yerlerde atıyoruz agalar. Böyle tahmin edemeyecekleri bir yer. NATO oynarken önemli. Önemli de farmımız az. Gerçi dolaşım yapıyoruz normal. Şimdi nereye gidelim, nereye gidelim? İnfazım yok. Dım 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 dım. Gördüler ya. Zınk. Çok iyi. Sen de çok iyisin. Burada buff var. İsteyen alabilir. Ben birazcık izledim ama yapacak bir şey yok. Granger'ı öttürüyorlar ya.
Hadi be. Moskova ultisi bu kadar slow veriyor muymuş? Kanka şunu bir keselim ya. Franco salsa ben indireceğim de salmıyor ki. Hemen seni alalım. Hadi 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 hadi. Seri seri seri. Dum dum. Şuraya bir pusacağım. Moskova öttürürüz şimdi onu burada. Güzel. Buralarda kimse yok. Gelelim buraya bakalım. Burada kimse yok. Oo reis. Hayırdır? Q'su bir bitsin. Hayırdır? <laughs> Sana kim buff alabilirsin dedi lan. Ha bir de Turtle'ı. Kim dedi oğlum? İzin verdik mi lan sana? İzin aldın mı benden? Ha bu <laughs> Safat. <laughs> Oğlum izin aldın mı bu oyunun kralından? Bir daha görmeyeyim ha. Gel buraya. Lilia. Sana kim base atabilirsin dedi köpek. <laughs> Kankiler hakaret olarak algılamayın bunları. Ben takılıyorum. Video amaçlı. Sana kim base atabilirsin dedi lan. Ha? İzin verdim mi ben sana? Ne diyorsun? Çeviri de yok. Eskiden çeviri vardı. Ha üstteymiş. Ne diyorsun anlamıyorum. Türkçe konuş. I went to carry. Sensin carry. <laughs> Ay. Sakin ol. Sakinim ben. <laughs> Nasıl korkuyor lan çocuk? Eyvah üzüldüm lan. Bekle. Oy dokundum Joe'ya. Kankam sen birazcık <laughs> ölmüş olabilirsin. <laughs> Topuk. Saber. Sen de alalım oradan. Hadi neysiniz ha. Terinin en iyi natasından öğretici. Tertemiz. Dım dırım dırım dım. Videoda kötü çıktık ama yapacak bir şey yok. Darararım. <laughs> Şimdi bu item niye bitmiyor oğlum ya? Ben sürekli bir şeyler kesiyorum. Artık bitmesi lazım. Moskov senin de gelme zamanın geldi buradan. İnfazım da... Ay iyi verdik gündemi ya. Oğlum ne kadar kötü bir duygu lan. Geridesin, ünlem var, çıkamıyorsun. Ben üzülürdüm. Çok üzücü bir durum.
Öyle bir W yok. Şey Q. Pardon. Sorry sorry. Kanca mancı dener. Uğraşmayalım. Kaç baba. Tank da dinlemeyiz. Sen kimsin lan benim <laughs> karşıma tank alıyorsun? He köpek. <laughs> Saber, saber, saber. Ya şu çocuk hiç açılamıyor bak, üzüldüm. Moskova gördüm. Heh. Git kanka farmı al. At Q'nu. Moskov'u kesmek istedi canım. Oo, anlıyorum. Şöyle sise girelim. Bay bay. <laughs> Çok iyi ya. Oy oy. Ya İlhamı da hoşa gitti. Ne oluyor lan, kendine gel. Bu çok iyi bir durum değil mi ya? Adam sana vuruyor, işlemiyor. Dur bekle. Şurada Laylia mı Lilia mı ne gördüm arkada. Abi harita takibi başka hiçbir şey değil ya. Başka hiçbir şey değil. Oyunu ne kadar iyi oynarsan oyna abi, harita takibi. Direkt hasarların kafasına biliyorum. Gel. Şimdi üstte biri gelmez herhalde. Hadi bir 3'te 3. Ananı avradı. <laughs> Ödüm koptu. Moskov, Moskov. Çim yeşil adamlardır. Aga be. Diyor ki pusuyorsunuz lan diyor. Ama bunu nazik bir dille söylüyor. Tım tım tıdıdım. Saver. Reis neredesin? Neredesin da? ADC, Mos. Zınk. İkiye böldüler valeyi. Buralara girmek istemiyorum ya. Birileri gelsin. Kimse de gelmiyor ki. Ya of, çıkın şuradan haydi. Ortalıkta kalabalık. Ya bitmeyecek mi senin bu doğan? Aa, doğası bitmiyor hainin. Let's go diyelim benden. Moskova'nın build'i bu arada sıkıntılı. Benim yaptığım build. Allah. Arada böyle duvar diyelim. Nazar değiyor falan diye. Yoksa yani skill kaçırdığınızdan değil. Arada böyle görünmez de olmayın mesela. Nazarlardan <laughs> korunmak için. Yoksa bende hiç sıkıntı yok yani. Şimdi Saber Reis.
Gus. Hah. Ölmeseydi kötü çıkacaktım videoda. Dua et yakmam var. Abi tamam şarjdasın eyvallah, donuyorsun da bir kendine gelir misin ya? Alo. Alo. Zınk. Kötü bir durum. <laughs> Zınk. Abi kuleleri falan niye kimse açmıyor? Bu oyun böyle yarım saate bulur ha. Kendine gelsen mi sen de artık? Öldüm diye videoyu kapadım. Tekrar açtım. Şarj yok diye kendini şu an ayarlamaya çalışıyor telefon. Hı. Bay bay. <laughs> Çocuğun dediği laf geliyor aklıma ya. Çimler yeşil adamlardır. Tamam Natalia. <laughs> Aa, üzüldüm çocuğa. Vallahi üzüldüm. Oğlum yarım saat öğretici mi olur ya? Bitmesi lazım. Bundan nefret ediyorum. Etme kardeşim. Ben seni çok seviyorum. <laughs> Evet, nereye gidelim? Nereye gidelim? Sabır'ı bir daha <laughs> kesmemiz yok mu arkadaşlar? Çocuğun... Ay kaç. Çocuğun yazdıkları hoşuma gidiyor. Şuraya gelelim. Görüşümüz gitsin. Geri girelim sonra. Şerefsizlik. Geri geldi bu. Gitti. Sen. Şuradan gelecekler büyük ihtimal. Geri dön. Saber'i şuralarda yakalayıp kesmem peki. Kafayı yer. Nerede acaba? Saber nerede? Buradaydı. Ah be çocuk gelsene. <laughs> Oğlum herkes bir yerlere pusuyor. Çok üzüldüm çocuğa ya. Seni hiç kesmedik. O geldi aklıma da. Sana da bir sürpriz yapayım dedim. Ya yok artık ya. Minnak orman vardı ya, ona denk geldi Moskova'nın W'su. Yediğim stana bak. Şanssızlık, başka bir şey değil. Neyse devam. Saber. <laughs> Of ya. Abi üzüldüm çocuğa. Vur abi vur. Zınk. Zıngıldat zıngıldat. Açtın orayı da. Mide oyna. Kim o ölen? Ölmeyen. Ölmekten dönen. Ölmek için uğraşan. Sen or support.
Burada Joe'yu bir öttürmüş olabilirler. Oo, hasara bak. Kaç kaç kaç. Huhu, yeşil yılan ejder ha. <laughs> Eğlendim bu maç. Geliyorum. Geliyorum, beni bekleyin. Oğlum Saber yine öldü ya. On etti mi kankam? Etmiş, helal olsun. Adam 7K farmda kalmış. Bundan <laughs> nefret ediyorum. Şş, şş. İnfaz basamadım mı cidden? Franco geliyor. Şuradan. Sonra ne olmuş? Hey hey. Oğlum benim Natam'la uğraşılmaz. Uğraşılmaz. Her zaman ters oynuyorsun kardeşlerim. Saber gel. <laughs> Sana nasipmiş. Çok eğleniyorum. Ah be ya, ben almalıydım ya. Abi bir can. Ulan infaz, ulan infaz. Çocuk kafayı yedi ya. Bana vursun kesin abi. Benim canım azdı. Fokusu bana gelecekti. Ben de sisi koydum. Gerçi o gerek de kalmadı da. Neyse arkadaşlar, ben çok eğlendim. Umarım siz de eğlenirsiniz ve öğrenebilirsiniz. Yani genel olarak çar böyle. Tabii biraz da sizin oynayışınıza bağlı. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Kanalımıza destek olmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.